Günlerin getirdiğine hoş geldiniz. Sevgili seyirciler, sizlere şu anda Emniyet Müdürlüğü'nden sesleniyoruz ve Sayın Müdürümüzün makam odasındayız. Emniyet Müdürümüz Feridun Boz'la şöyle bir 25 dakikalık bir program gerçekleştireceğiz. Bildiğiniz gibi okullar açıldı. Artık öğrencilerimiz ders başı yaptı ve biz de oradan başlayacağız. Müdürüm, öncelikle programımıza hoş geldiniz diyeyim.
Teşekkür ediyorum ve iyi yayınlar diliyorum. Bizi izleyenlere de saygılarımı sunuyorum.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Şimdi okullar açıldı. Okullar açılmasıyla birlikte Emniyet Müdürlüğü'nün sizlerin bir dizi tedbirleri, önceden alınan tedbirler, okullar açıldıktan sonra alınan tedbirler gibi çalışmalarınız oluyor. İsterseniz onları şöyle bir özetleyelim. Buradan velilerimize de bilgi sahibi edelim. Buyurun.
Şimdi tabii okullar açıldı ama biz okullarla ilgili kendi açımızdan yaptığımız çalışmaları aşağı yukarı 2 ay önceden başlattık ve bir periyotta da bugüne geldik. Basın bunları sizler zaman zaman izlediniz.
Evet.
İşte Sayın Valim'den onaylar aldık, olurlar aldık. İşte okul önlerinde beklemelerle ilgili kabahatlerden işlem yapmamız için yetki aldık. Yine çocukların ilimizden kaçışlarını önlemekle ilgili yine Vali Bey'den onay aldık. Bilet satışlarını yasaklamayla ilgili tedbirler aldık. Yine çocuklara madde satımıyla ilgili bir takım elimizi güçlendirecek yetkiler aldık.
Bu bilet satımı bir de sizin ağzınızdan, biz onları hatta haberlerde falan da yayınlandı. Kaç yaşından küçük çocuklara bilet verilmiş? 18 yaşından küçük çocuklara.
18 yaşından çocuklara velisinin refakati dışında şehirler arası taşımacılık yapan şirketlerle ilgili bilet verilmeyecek.
Evet. Evet. Ama onlar da işte öyle başka bir şey, handikap var tabii ki. İnternetten satın alır gider gibi öyle de bir şey geldi aklıma.
Yok, onun kimliğini girmek üzere zorunda biliyorsunuz şirket internetten olsa onlara satış yapamaz. Çünkü şimdi koltuğu sigortalaması gerekiyor. Sigortalaması için şahsın bilgilerini kaydetmesi gerekiyor. Kaydettiği anda da oradan da satış yapamaz.
Dolayısıyla oradan da satış yapalım.
Yaparsa aynı yasa kapsamında satış yapanlar cezalandırma konumuna gelir.
Evet. Peki bu daha önceden yapılan, alınan tedbirlerdi. Bunun dışında.
Yani şimdi bunun dışında okullarla ilgili hem il merkezinde hem ilçelerimizde alınan tedbirlerimiz var. Mesela ilimizden örnek vereceksek ilimizi 3 bölgeye böldük.
Evet.
Yani 2 ilçemiz var biliyorsunuz ama 3 polis merkezi sorumluluk sahamız var. Bundan dolayı biz de yapılanmayı 3'e böldük. Bu yapılanmada yukarıda şube müdürleri olmak üzere 3 ayrı ünitede denetleme ve okulları takiple ilgili bir yapı oluşturduk. Bu okulları takip edecek bu yapı. İşte girişte, çıkışta, dağılımda, öğrencilerin gidişinde, İki, işte öğrenci evine gitmedi, parka. Parkları da takip edecek bu görevli arkadaşlarımız. Evet. Yani öğrenciyi aşağı yukarı biz gözlemlemiş olacağız. Aslında bundan rahat mısınız derseniz rahatsızlık duyduğumu da ifade edebilirim. Çünkü gerçekten böyle bir eğitimden tarafa değiliz. Yani
Evet. Yani öğrenciler üzerinde öyle sürekli gözlem, takip, baskı pek hoş bir şey değil aslında ama gerekli.
Onu yapmayacağız işte. Onu yapmadan işimizi yapmaya gayret edeceğiz ama dediğimiz kuralların dışına çıkan öğrenciler de olursa bunları da denetleyeceğiz. İki, işte öğrencilerin gittiği kafeleri, öğrencilerin yediklerini, içtiklerini, bu oyun oynadıkları internet kafeleri zaman zaman ilgili kurumlarla müşterek ekipler yaparak denetleyeceğiz. Evet. Yani bizim yanımızda sağlıkçı olacak, tarımcı olacak, belediyeden arkadaşlarımız olacak, milli eğitimden olacak, vergiden olacak. Yani bu tür yerlerde öğrencilerin sağlıklı bir yaşamı devam ettirebilmeleri için de bu tür tedbirlerde diğer kurumlarla müşterek alacağız. Bunların da hazırlıklarını yaptı arkadaşlarımız. Evet. Bundan sonra uygulamaya girdik. Bunun yanında sene içinde özellikle maddeyle ilgili sıkıntısı yaşanmasını istemiyoruz genç arkadaşlarımızın. Bununla ilgili zaten polis olarak biz büyük bir mücadele veriyoruz ve gerçekten sizler de takip ediyorsunuz. Son dönemde yakalama oranlarını oldukça yukarı çıkarttık ve belirli bir rahatlamayı da il genelinde de aldık. Yani bu ilçelerde dahil olmak üzere, merkezde dahil olmak belirli bir rahatlamaya ulaştık ama bitti demiyorum. Çünkü mücadelemiz devam ediyor ama bunun bitiremesek bile azaltma noktasında ulaşabildiğimiz denetimle mücadele edebildiğimiz kadar edeceğiz.
Peki o uyuşturucu ve o dediğiniz madde işte yani bonsai ismini söylemiyoruz ya onun artık ona tekrar gelelim ama bu okullarla ilgili devam edelim.
Evet.
Şimdi okullarla ilgili mesela bazı okullar vardır ki Balıkesir'de, evet.
Şunu söyleyeceğim. Yani burada şunu yapacağız. Okul Aile Birliği ve okul yönetimleriyle paralel panel ve seminer çalışmaları yapacağız. Dönem içerisinde maddeye yönelen çocukları bağımlı hale gelmeden çocuk üzerindeki değişimleri velilerle paylaşacağız. Veliyi çocuğunu izlemeyle ilgili, öğretmenin çocukları ve öğrencileri izlemeyle ilgili bu konuda da nelere dikkat etmeleri gerekir? Çocuktaki bu değişimlerin fark ettiklerinde yapmamız gereken konular ne? Bunu da sağlıkçılarla falan beraberce bir uygulama takviminin içine girmiş olacağız.
Tabii okulla da çok sıkı bir diyalog içinde olmak gerekiyor ki onu zaten yapacaksınız.
Tabii.
Evet.
Şimdi şunu da söyleyeyim. Onu da arkadaşlarımızla paylaştık. Çünkü benim bünyemde görev yapan arkadaşlarımız da veli aynı zamanda.
Evet, çocuklar var.
Çocuklar okulları var.
Okul gönüllüsü bizden, yani okul irtibat gönüllüsü olacak arkadaşlarımızı da özellikle arkadaşlara talimat verdim ki velisi olduğu okullardaki arkadaşlardan seçin.
Tamam.
Hem orada veli olsun, hem veli tarafını, hem bizim tarafımız, iki taraflı, hem de okul yöneticileriyle irtibatımızı sürekli sağlayabilsin diye bu türde de bir çalışmamız var.
Evet. O da bu çalışmaya bir artı bir kazanç getirecek.
Yani hem veli olacak oradaki arkadaşımız hem de bizimle aradaki okul irtibatı, veliler arasındaki irtibatı sağlayacak.
İrtibat sağlamış. İki ayrı işlev sağlamış olacak. Peki şimdi okullarla ilgili mesela okulların özellikle bu tabii yabancı madde kullanımının dışında da bir takım problemleri oluyordur. İşte asayişe yönelik mesela okulların, bazı okulların hepsi için demeyeyim, önünde bekleyenler olur, işte ne bileyim başka düşüncede olanlar olur. Bu tip olaylar için eskiden beri tedbirler zaten alınıyor. Bu yılda alınıyor.
Alacağız ve dediğim şekilde validen onun olurunu alacağız. Okul önünde amaçsız bekleyenlerde kabahatlerden para cezalarını keseceğiz.
Evet.
Onu arkadaşlarımız seri bir şekilde uygulayacaklar.
Çünkü demokrasi var. Ben istediğim yerde durabilirim <laughs> şeklinde bir cevap da verebilir genç orada. Evet.
Verebilir ama onun nedenini bize ifade edecek.
Evet. Açıklayacak yani.
Açıklayacak. Yani tatminkar bir sebep söylerse tabii ki düşünün işte geldim okulda kardeşim var, kardeşimi bekliyorum. Gerçekten doğruysa problem yok.
Evet.
Ama gerçekten bir art niyet varsa ona şey yapacağız. İki, bir de okul kantinleri de dahil olmak üzere okulun etrafındaki büfeler, öğrenciye satış yapan yerler de bizim açımızdan önemli. Biliyorsunuz küçük yaştaki çocuklara sigara da dahil olmak üzere birçok maddelerin satışı yasak.
Evet.
Onlarla ilgili de takiplerimiz olacak.
Ama buna rağmen yapılıyordur işte, el altından yapılan yerler vardır.
Yani şimdi yasalar çıkıyor. Yasaları sadece denetlemeyle ayakta tutmak mümkün değil. Önemli olan işletmecinin de, öğretmenin de, velinin de, herkes kendinden sorumlu. Eğer siz kendi çocuğunuza git bana sigara al diyorsanız zaten olayı bitirmiş olur.
Olay bitti.
Evet.
Herkesin riayet etmesi lazım.
Onun için mümkün olduğu kadar yasalar gerçekten uygulanmak için vardır. Biz sadece denetlemesini yapıyoruz. Ama yasalar gerçekten deneyimlerden çıkıyor, kazanımlardan çıkıyor. Yasalara sahip çıkmamız lazım.
Evet. Peki zaten tabii ki Balıkesir yani çok çok böyle okullarda olayları çıkan, çok çok böyle büyük ses getiren olayların olduğu okullar yok bizde. Ama bu olmayacak anlamına gelmiyor. Şimdi gelelim o madde durumuna. O maddeyle ilgili sizin çalışmalarınız daha önceki programımızda da siz ifade ettiniz müdürüm. Şimdi nedir durum? Evet.
Şimdi şuradan başlayayım isterseniz. Bunun yanında trafikle ilgili, trafik tedbirleriyle ilgili çalışmalarımız var. Yine öğrenci servisleriyle ilgili yapılan çalışmalar var.
Servisleri, evet.
Bundan sonra da denetimleri olacak. Onların da işte Araçta olması gereken, sürücüde olması gereken bir takım kurallar var. O konuda da arkadaşlarım titiz bir çalışmayı yönlendirecekler ama ben velilerden de rica ediyorum özellikle bu konuda. Gerçekten çocuğunu bindirdiği aracın emniyetli ve güvenli olup olmadığını
Siz denetimi önceden veya sonradan değil, hareket halindeyken durdurup durdurup servis araçlarını kontrol edeceksiniz.
sürekli devam edecek. Tabii. Kontrol edeceğiz.
Evet.
Ama velilere de burada güzel bir görev düşüyor bence. Çocuğunu nasıl bir araca bindirdiğini, güvenilirli mi? Aracın şartları, çünkü internet üzerinden, yayınlar üzerinden bu tür okul araçlarında olması gereken dizayn, dış bulgular, iç bulgular hepsi yayınlanıyor. Bindirdikleri çocukta bu araçta bunlar var mı yok mu diye lütfen kontrol etsinler.
Evet. Bugün başladınız zannediyorum o uygulamaya.
Yoksa da bizimle işbirliği yapsınlar. Desinler ki benim çocuğumu veya bindirmesinler. Desinler ki ben şu servisle anlaştım ama servisin şartları çocuğumu taşımaya uygun değil, yerine getirmemişler, bilmezse bize şikayet etsinler. Biz ilgili kooperatifle toplantı yaptık zaten, şoförler de odasıyla yaptık. Onlar da hazırlıklarını yaptıklarını duyurdular ve beraber hareket edeceğimizi onlara da söyledik. Çünkü biz bu işten ceza yazmak önemli değil. Kimsenin burnunu kanatmamak önemli bu konuda. Kim bizim çocuklarımız emanet ettiğimiz insanın yapısını da bilsin benim ailem, aracın yapısını da bilsin.
Bütün eksiklerini yerine getirsin, götürsün çocuğu.
Takip etsin.
Ama sizin dediğiniz vurgularınız önemli. Veliler o araçla ilgili eksikleri takip etsin.
Lütfen çocuğunu bindirir ki araca bir baksın.
Evet. O internette de var değil mi orada olması gereken?
Yani balkondan el sallamasın. Aşağı insin, çocuğu bindirirken dikkat etsin.
Evet. Büyük çocuklar kendileri biniyor da küçükleri anneleri getiriyor ama büyükler de
Ama işte o büyükler için de önemli bu. Yani onu da lütfen aşağı insinler. Zaman zaman aracı kontrol etsinler.
gelsinler bir baksınlar araca.
Sürücüsüyle tanışsınlar, kimin sürdüğünü bilsinler. Çocuğunu kime emanet ettiğini görsünler.
Ama sürücülerle ilgili zannediyorum epey şey yaptırımlar var yani hepsi sicilleri şeyler değil mi?
Var yani aslında yasa güzel ama dediğim şekilde yasanın takibi ve uyulması önemli.
Evet. Onu da tabii ki takip ediyorsunuz. Az önce işte ifade ettiğiniz gibi hareket halindeyken durdurup o servisleri de kontrol ediyorsunuz.
Yani bu yapılan eğitimde özellikle okul aile birliği temsilcilerini de çağırdılar ön çalışmaya.
Evet.
Onlardan da arkadaşlarımız vardı. Ben okul aile birliklerinin de bizimle ve ilgili kurumlarla ne kadar işbirliği yaparlarsa o kadar ilimiz için, çocuklarımız için olumlu neticeler alacağımıza inanıyorum.
Evet. Bir de tabii ki okullar açıldığı zaman özellikle kış aylarında servislerde çoğaldığı için şehir içi bazı yerlerde de sıkışmalar, trafik sıkışmaları olabilir. Onunla ilgili de mutlaka tedbirler alınmıştır.
Şimdi tabii biliyorsunuz şehir içinde başlatılan bir kavşak çalışması var. O kavşak çalışması hemen tabii ki ilimizin trafiğini belirli alanlarda olumsuz etkiledi. Ama biraz gayret edeceğiz, biraz katlanacağız ama sonunda da rahat edeceğimize inanıyorum. İnşallah da belediye bu tür çalışmaları çoğaltır.
Lamba ne kadar azalırsa trafikte akışkanlık o kadar çoğalacak demektir.
Evet. SSK kavşağındaki o hemen bir ay içinde bayrama kadar olacak.
Evet, işte tahmin ediyorum ondan sonra da rahatlığında yaşamaya başlayacağız onu.
Evet, o taraf rahatlamış olacak.
Evet, evet ama şu anda sıkıntısını yaşıyoruz ama daha sonra rahatlığını görmüş olacağız.
Peki gelelim bu uyuşturucularla ilgili. Her gün basın bildirisi de yapıyorsunuz. Biz haberlerimizde de yer veriyoruz. Yakalanıyor sürekli. Yani yakalanıyor, sürekli yakalanıyor. Demek ki birileri hep yapıyor bir şey, onlar yakalanıyor. Yani var. O bitmez zaten. Az önce siz de dediniz.
Evet, yani biz ama işte alanı daraltmak ve mücadelesini bunun vermek zorundayız. Şimdi mesela gelen yaptığımız çalışmalarda işte 1 liraya 2 liraya satıldığını söylemiştik. Ama şu anda rakamın 20 liralara çıktığını duyuyoruz ki biz de.
Yükselmiş mi rakam?
Evet, yani bu da bizim yaptığımız çalışmalarda işin biraz zorlaştırdığımızı bize gösteriyor ki biz de arkadaşlara yüklenmeye devam edin diyoruz. Mesela en son basına yansıdı bilmiyorum. Geçen hafta 275 gram saf bonzai maddesi dediğimiz maddeye el koyduk. Yani bu daha sonra katkıyla falan üretilip piyasaya sürüldüğünde şöyle söyleyeyim. Yani bir kişiye 1 miligram olarak verildiğini düşünürseniz aşağı yukarı katkıyla bu 600-700 grama çıktığında aşağı yukarı 6000 kişiye falan satılabileceğini bunun düşünmeniz lazım.
Bu yakalanan 6.000 kişiyi kurtarmış oldunuz yani.
Zehirleyecekti yani. Evet.
Evet.
Yani bu bir örnek veriyorum. Bunun gibi son dönemde yakaladığımız ve yakalamaya da devam ettiğimiz bir uğraş var.
Evet. Peki.
Şu anda da ilgili müdür arıyor. Tahmin ediyorum. Yine bir çalışma var. Onunla ilgili bir netice verecektir. Evet.
Evet. Yani müdürüm şöyle bir şey var. Yani bunu nasıl buluyor bu çocuk? Yani bunu korumak için velilere ne tavsiye edersiniz? Biz çünkü ben ne gördüm, ne duydum, ne biliyorum. Nasıl buluyorlar? Nereden buluyorlar bunu?
Şimdi işte onu söyledim ben zaten.
Evet.
Yani okul aile birlikleriyle, velilerle yapmamız gereken, öğretmenlerle yapmamız gereken en büyük işbirliği maddeye yönelen çocuktaki değişimler.
Evet. Evet.
Bu değişimleri gözlemlemek ve onunla ilgili çocuğa hemen tedbir almak. İşte çocuk sinirlilik hali olur, ne bir örnek veriyorum yani bazı şeylerle. İki, tepkisel bir durum olur, her şeye tepki gösterir, alıngan olur veyahut da duyarsız olur. Yani çocuğun yapısına göre bunlar değişebilir. Onun için velinin çocuğundaki normal olmayan her şeyden şüphelenmesinde fayda var.
Evet. Yani normal ama bir de şöyle deniyor. Bir kere alıştı mı o da kötü. Yani Allah korusun.
Bağımlı hale gelmeden elde çocuğa ulaşırsak bunun tedavisi de kolay, caydırması da kolay. Ama bağımlı hale geldikten sonra iradesini çocuğun kullanmadığı sürece tedavi görmesi mümkün değil.
Bu daha çok dar gelirli aileler, işte yani yoksul nitelendirebileceğimiz aile çocuklarına mı musallat oluyor bunlar, yoksa her çocuğa?
Yok. Şunu söyleyeyim, eğer ailede sigara içiliyorsa ve çocuk da sigara içiyorsa potansiyel bağımlı demektir. En kolay ulaşılabilen kişi demektir sigara kullanan insanlar. Onun için çocuğunuz sigara kullanıyorsa bu alan için potansiyel biri olduğunu aileler unutmasınlar.
Evet.
Onun için çocuk sigara kullanıyorsa takibi gerektiren bir unsurdur.
Evet.
Onun peşinden söyleyeyim.
Çünkü sigaranın içine konabiliyor.
Yani zaten bir madde kullanıyor. Sigara bir maddedir. Yani onun için potansiyeldir. Bu tür işler için en potansiyel kesimdir.
Evet. Peki onun dışında okullarla ilgili, okullar açıldığı için biraz o ağırlıklı yapıyoruz. Onun dışında çocuklara böyle zararlı alışkanlıklar veya onun başka olumsuz hareketlerle ilgili bir takım uyarılarınız da olacak mı?
Tabii yani şimdi dikkat ederseniz mesela örnek vereyim. İddia bayileri var.
Evet.
Sizin de dikkatinizi çeker. Normalde 18 yaşından küçüklerin oynatılmaması gerekiyor.
Evet.
O da yasaktır yani. İşte milli piyango satıyorsa 18 yaşından küçük çocuğa satmaması gerekir. Yani bunlar da kapsam dahilinde. Onun için denetimlerde arkadaşlarımız bunlara da dikkat edecekler. Veliler de dikkat etmesini istiyorum ben bu konuda. Yani sadece bizde kalmasın olay. Yani lütfen çocuklarınızı bence iddia oynamaya göndermeyin. Yani 18 yaşından küçükse git şunu yatır demesin veli. Çocuk.
Kendi yatırsın.
Kendi yatırsın. Kendi kötü alışkanlığını kendi devam ettirsin. Ama çocuğunu kullanmasın lütfen.
Evet. Şimdi bunu hep vurguluyorsunuz. Aile örnektir ve aile onun aynasıdır. Ne yaparsa onlardan öğrenip de yapar diyorsunuz.
Yani şimdi şunu söyleyeyim.
Evet.
Bugün çocuk okula gidecek. Okulda geçireceği saat sayısı bellidir. Yani toplam 18 saat geçirdiğini varsayın. 16 saat aileye teslimdir çocuk. Onun için aile önemli. 16 saati de ailesiyle geçirecek çocuk.
Anne baba önemli.
Tabii önemli, aile önemli. Onun için söylüyorum aile önemli. Ha, yurtta kalıyorsa yurt önemli. Arkadaşlarıyla kalıyorsa arkadaş grubu önemli.
Evet. Peki siz özel olarak bu ismini vermediğimiz maddeyle ilgili özel bir ekip var. Sürekli bununla ilgili çalışıyor mu, yoksa zaten rutin yaptığınız çalışmalar mı?
Şöyle bir şey var. Yani bizim zaten
Ayrıca.
kaçakçılık şubesi tamamen bu işlerle meşgul ve ağırlıklı da bu iş üzerine çalışıyorlar.
Evet.
Ama tabii diğer birimler bu işi kovalamıyor anlamında değil. Sokakta rastladıkları her türlü olayda polisi kullanıyoruz biz. Yani şimdi düşünün işte ilimizde mesela yaz sezonunda arazinin yapısından dolayı ağırlıklı motor kullanma, motosiklet kullanma şeyi var.
Evet.
Mesela bununla ilgili biz olayda Asayişi de kullandık, trafiği de kullandık, sivil ekibi de kullandık. Hepsinden yakaladık. Yani bu şey değil. Ama bu işlerde de öyledir. Yani bizim işimiz topyekündür ama özel takipli bir şubemiz de var tabii bu konuda.
Müdürüm bir de şimdi aklıma geldi sonuna doğru. Bu bağışlardan ölenden sonra yanılmıyorsam araçların önüne işte cam silmeye, bahşiş almaya yönelik de bir genelge yayınlandı.
Evet.
Onunla ilgili de o da biraz tehlike oluşturuyordu. Bizim şehrimizde pek fazla görülmeyen bir şey ama ona benzer başka şeyler de oluyor.
Evet.
Evet.
Şimdi tabii bizde yok ama mesela Körfez'de olan bazı yerlerde var.
Var değil mi? Evet.
Var. Ama iki, bu konvoy olayı gerçekten katılmayan bu işten şikayet ediyor ama katılan da memnun oluyor. Ama ne kadar şikayet de etsek bazı şartlar herkesi konvoya girmeye de zorluyor. Bu düğün konvoylarına. Aslında bence el birliği yaparak yavaş yavaş bu işten uzaklaşmam.
Bu iş kabahatlere girmiyor mu 12'den sonra özellikle?
Ya ama şimdi girse de onu söylüyorum. Yani sizin düğününüz olsa ne yapacaksınız deniyor. Yani doğru, işte düğün örf, adet, gelenekler izne tabi değildir diyoruz biz. Yani şimdi düğündür, cemaattir, mevlittir, insanlar bir şey yapıyorsa onda saygı duyuyoruz ama etrafı rahatsız etmemek ve dediğim şekilde de işte bu konvoy olayından falan yavaş yavaş uzaklaşmamız gerekiyor bence.
Ama yazın özellikle... Evet. Ama mesela yazın hafta arası da işte perşembe, çarşamba da düğünler oluyor. Hadi hafta sonu cumartesi, pazar insanlar gece geç yatabilir ama hafta arası artık iş başladı. İnsanlar uyuyor o anda <laughs> o korna sesleriyle. Evet.
Şimdi şöyle söyleyeyim, uyuyan uyuyor, uyumayan da ayakta kalıyor. Yani biz gece saat 4'e kadar, 5'e kadar benim arkadaşlarım sokakta boğuştuğu bir sürü adam var.
Doğru.
Bunlar da bu şehrin insanları, bunlar da yaşıyorlar.
Evet.
Yani evinde komşusunu rahatsız eden de var. İşte sokakta başkalarını rahatsız eden de var. Ha tabii ki keşke saygılı olsak, kendimize yapılmasını istemediğimiz, kendimize uygulanmasını istemediğimiz hiçbir şeyi bir başkalarına yapmamış olsak.
Evet. Zaten o zaman kanunlara bile gerek kalmaz. Empati diyorsunuz ama evet.
Yine var. Yine var. Yani kanuna gerek var, polise gerek var, yargıya gerek var. Yani yine de olacak bunlar ama bunları aşağı çekebilmek, şehrimizin güvenliğini ne kadar arttırırsak daha cazip, daha yaşanılabilir şehir kalitesini yukarı çekmiş olur.
En güzeli. Modifiye araçlar ve bu işte özellikle ses çıkaran motorlarla ilgili de epey böyle konuşuluyor. O yönde de bir rahatsızlık var ama orada da siz daha önceki programda söylediniz. İhbar yapan yarın biz onun hakkında soruşturma açarız. Orada onun şahitliğini yapmalı dediniz.
Hayır, zaten bize gelen ihbarlar arkadaşlarımız değerlendiriyoruz. Yani biz yakaladıklarımızı, yani ben Aşağı yukarı şöyle bir şey vereyim size. Günde 20-25 araç motor bu
Motor ihbarı geliyor, öyle mi?
Hayır, kesinlikle işlem yapılıyor hakkında. 20-25 ort.
İhbardan dolayı.
Hayır, bizim bu yaptığımız uygulamalar ve çalışmalardan dolayı. Günde en az 22 veya 25 arasındaki araca işlem yapıyoruz. Ona göre düşünün yani.
Motor ve modifiye araçlar.
Tabii, evet.
Evet. Ama onlar da çok ses çıkarıyor müdürüm. Ben de biraz yol kenarında oturuyorum.
Kısmen rahatladığımızı tahmin ediyorum. Çünkü tabii yani bayağı bir aracı hem ceza uyguladılar hem de trafikten men edildi çünkü.
Bugünlerde. Evet. O konuda ihbarlar yapılabilir her an, her zaman.
Biz her konuda ihbara açıkız. Yani dediğim şekilde tabii doğru olur, yanlış olur ama bizim için ihbarların doğru olması çok önemli.
Ama evet.
Çünkü yakıt yakıyoruz, emek sarf ediyoruz. İki, bir de boş ihbara arkadaşlarımız gitmeye başladıklarından sonra bu sefer duyarlılık azalacaktır. O da doğru olmaz. Bu sefer gerçekten imdada ihtiyacı olan birine de arkadaşlarımız geç intikal eder. O da
Ama ihbar yapmaya bile insanlar çekiniyor. Boş ihbar yapmaya pek fazla şey yapmazlar gibi geliyor. Çünkü telefon numara çıkıyor orada.
var.
Evet.
Bazen çıkmıyordu telefon numaraları.
Çıkmıyor mu bazen?
Bazıları gizliyorlar, gizleyebiliyorlar yani.
O numara olanlar gerçektir. Yani gerçek.
Öyle ama yani gerçek ihbardır ama biz gitmiş oluyorsunuz. Yani niye yanlış ihbar yaptın diye biz onunla kavga edecek hali.
Bir de şu olur, o ihbarı yaptığı andaki olay değişmiş olabilir. Gittiklerinde bakarlar bir şey yok. Öyle de olabilir ama. Mesela kaçmış olabilir.
O olabilir. Yani diyorlar ki işte efendim daha önce böyle bir şey varmış ama şu anda olup sul olmuş. Ona bir şey demiyoruz.
Evet.
Ama hiç olmayan bir şeyle ilgili bir konuda duyarı yapıyorsunuz. Boşa gitmiş oluyor hamle.
Evet. Evet müdürüm, okullar açıldı. İşte bir iki gün oldu. Bir program yapalım istedik. Sağ olun, bize zaman ayırdınız. Anlattıklarınızın doğrultusunda velilerimiz gönül rahatlığı içerisinde çocuklarını okullarına gönderebilir. Her türlü tedbiri aldığınızı açıkladınız ama özellikle bir şeyi vurguladınız. Velilerimiz, anneler, babalar da çok duyarlı olsunlar dediniz. Öğretmenler tabii.
Öğretmenler çocukları takip etmek hepimizin görevi.
Evet.
Çünkü geleceğimiz onlara emanet. Bu ülkeyi onlar ileriye taşıyacaklardır. Ne kadar iyi bir nesil, iyi bir gelecek yetiştirebilirsek hepimizin teminatı olacaktır. Özellikle de ülkemizin.
Peki, size çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyoruz. Başarılar diliyoruz size.
Çünkü herkes insana yatırım yapıyor. Bütün veliler çocuklarının daha iyi öğrenim görmesi, daha iyi yetişmesi için bir sürü para harcıyorlar. Onun için bunu çok kolay bir şekilde de iba etmememiz, harcamamamız gerekiyor. Onun için burada herkese görev düşüyor.
Peki müdürüm, tekrar teşekkürler, kolay gelsin. Sevgili seyirciler, bugün İl Emniyet Müdürümüz Feridun Boz'la hem okulların açılmasıyla ilgili hem de bu çocuklarımıza musallat olan bu maddelerle ilgili ve uyuşturucuyla ilgili bilgiler aldık kendilerinden. Böylelikle bugünkü programımızın sonuna geldik. Sizlerle tekrar birlikte oluncaya dek hepinize iyi akşamlar diliyorum efendim. Hoşça kalın.